Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Yükselen ikizler, Ay Burcu ikizler, kendi ikizler. Evet, yedi Ağustos ve on üç Ağustos geldik yazın son ayına, Ağustos ayı. Ağustos'a da veda edeceğiz. iki bin yirmi üçün yazını unutacağız, geçeceğiz. Böyle bir hayaller oldu, uçacak gidecek. Yaz nasıl geçiyor? Evet, orman yangınları, bir sürü ekonomik krizler, dünyayı saran değişik olaylar derken iki bin yirmi üçün yazın tadını pek aldık mı? Sanmıyorum. Dünyanın hiçbir yerinde hiç kimse çok mutlu değil gibi geldi. Dünya çünkü büyük bir değişimin içinde, yansımaları hepimizi e, fena şekilde sarsıyor ve bu sarsılmalar bizi e, birazcık sanki böyle hayata karşı daha farklı e, açı, bakış açısı gelişmemizi istiyor. Eksiler de hayatımızın bir parçası ve olumsuz olaylara da böyle delirerek vay işte neden olamaz böyle diyeceğimizi bize gösterilen amaç, evrenin bize verdiği dersin ne olduğunu, insanların kendi kişilikleriyle ilgili sorgulamaları biraz da çevresel olaylarla gelişiyor. Eğer siz her şey çok güzel olsa hayatımızda kendi içimizdeki beni unuturuz. Kendi benimizi unuttuğumuz zaman, hayatın içine böyle relax şekilde gittiğimiz zaman hayata gelme nedenimiz, nedenimizi ya da hayata karşı görevimizin ne olduğunu unuturuz. Yıldızlar bize hayata karşı görevlerimiz, kaçırdığımız kısmetler ya da kayıplar ya da hatalar, geçmişle ilgili yüzleşmeler, bu dünyada gelecekte neler yapmamız gerektiği konusunda kazanımlar. Bu kazanımlar sonucu yolumuz nereye gidecek? Bütün bunları gösteriyor. İyi ki astroloji var. İyi ki astroloji bizim çok güzel bir hayat pusulamız. Bu pusulada yolumuzu karanlık bir koridorda yolumuzu en azından ışıklandırarak ilerliyoruz. Tabii ki olumsuz olaylar olacak ama olumlu olaylara kilitlenirsek ya da kodlanırsak olumsuz olaylardaki yaşadığımız o anları çok çabuk daha rahat aktarabiliriz. Çünkü son günlerde böyle o kadar olumsuz sorularla ve olumsuz yorumlarla karşılaşıyorum ki bunu açıklamak zorunda hissettim kendimi. Sevgili ikizler, bu hafta öncelikle e, sosyal ilişkilerinizi çok canlı tutmak, eski dostlarınızı, eski arkadaşlarınızı, hatta bazılarınız eski sevgililerinizi de özlediniz. Hani bu aman tekrar gelsin de birlikte olalım da bıraktığımız yerden devam edelim modunda değil. Sadece şöyle düşünüyorlar. Acaba yani eskiden işte yaşadığım olaylarda bana ne katmıştı? Aslında ben bu olayı ya da kendimdeki bu durumu onun sayesinde öğrendim. Bu acıyı onun sayesinde tattım ve artık bir daha böyle olaylara karşı temkinliyim. Her acı, her üzüntü zaten bize güzel, anlamlı şeyler katar. İçimizdeki o uyan, uyumuş duyguları uyandırır. İşte ikizler fikirsel anlamda, sosyal anlamda, arkadaşlık anlamında hep geçmişle gelecek arasında neler yapması gerektiği konusunda sorgulamalar yaşıyorlar. Çok da haklılar. Venüs Retrosu onları birazcık sarsıyor. Ama bu sarsma onlara da iyi geliyor aslında. Aile evleri, yuva evleri dediğimiz dördüncü ev bizim hayatımızın çok önemli olaylarını kapsar. Çünkü çocukluğumuzun geçtiği evdir. Ya da çocukluğumuzda annemizin, babamızın, çevresel e, yansımaların bize kodladığı düşüncelerdir. Hani çocukluğumuzda bize ne öğretilmişse o öğretilere kodlanmışızdır ve alışkanlık haline getirdiğimiz konulardır. İşte sevgili ikizler, çocukluğundan beri yaşadığınız ne varsa her şeyi çok temize çekmek istiyorsunuz. Çünkü geçtiğimiz haftalarda bir dolunay gerçekleşmişti. Sizin dokuzuncu ve ruhsal eviniz dediğimiz kendimizi aşma, kendimizle yüzleşme, kendi içimizdeki kodlanmış düşünceleri değiştirme. Evet, ikizler bu hafta bunları çok iyi başarmak zorunda. Kariyerle ilgili sanki bir durgunluk yaşıyorlar. Satürn, Neptün sanki kariyerlerinde istediğimiz yere gelemedik. Geldiğimiz nokta benim, benim gelmek istediğim nokta mı? Bu nokta bana ne kadar huzur verir, ne kadar mutluluk verir, işimi ne kadar seviyorum, işimden kopmam gerekiyor mu, başka işlerde daha mı mutlu olurum diye bir takım sorularla karşı karşıya kalacaksınız. Ama bütün bunlar sizin zihninizin açılmasına, sizi siz yapan olguları size kazandırmasına gerekli olacak. Bu arada on ikinci evinizdeki Jüpiter ve Uranüs size müthiş ve güzel sürprizler hazırlamaya devam ediyor. Hadi bakalım bu sürprizlerden nasibinizi alın. Haftaya konuşalım. Relax olun. Hiçbir şeye takılmayın. Hayat her şeye rağmen devam ediyor.